Şeytan Allah'a sığınırım. Tur suresi 44. Eğer gökten bir parçanın düşmekte olduğunu görseler bile üst üste yığılmış bir buluttur derler. Yani ehemmiyetsiz görürler. Gök gösterisi. Bak ne güzel diyor. Işıklı gösteri. Ulan bela geliyor üstüne. Bela. Allah'tan korktun yapıyor Allah sana. Işıklı gösteri olsun diye yapmıyor. Çok ilginç bir tabiat olayı yaşandı diyor. Ulan şehrin üstüne düşse tuz buz olursun. Allah'tan kork. Bak boş alanı vuruyor Allah. Tehdit ediyor seni. Eğlendiğini yapmıyor Allah. O eğlenceci kafalarına dikkat çekiyor Allah. Bak diyor ki üst üste yığılmış bir buluttur derler. Hafife alırlar diyor. Ya gök taşı düşmesi ne demek ya? Bir şehrin üstüne. Çok büyük bir olaydır. Onu hafife almaya çalışıyorlar. Öyleyse sen onları çarpılacakları günlerine kavuşuncaya kadar bırak. Kıyamet gününe kadar bırak. 45. ayet. Yani 1545.
İnşallah.
Bediüzzaman'ın kıyametin kopacağı dediği tarih. 45. Evet. O gün ne hileli düzenleri kendilerine herhangi bir şeyle yarar sağlayacak, ne yardım görecekler. Hep hileli düzen. Hep hileli düzen. Mesela Mısır'da hileli düzen, Suriye'de hileli düzen, Pakistan'da hileli düzen, Amerika'da hileli düzen. Her yerde hileli düzenler var. İnsanlar gına getirdi bu hileli düzenlerden. Hileleri parçalayacak olan Mehdi'dir.
İnşallah.
Hile hurda hiçbir şey kalmayacak Mehdi devrinde.